Evet arkadaşlar, şimdi sevgili Süleyman Özışık, canımın içi, cigerimin bir parçası, hepimiz. Onunla ilgili merak içerisinde olan arkadaşlarımıza bilgi vermek isterim. Süleyman Özışık, Rabbime şükürler olsun, on iki, on iki günlük bir yoğun bakım sürecinden sonra hastanede servise çıkarıldı ve şu anda tedavisi devam ediyor. Ziyaretçi alınmıyor. Herhangi bir mikrop kapmasın diye ziyaretçi yasağı konuldu doktorları tarafından. Kısıtlı da olsa bir ben gidiyorum, bir de Mehmet Özışık gidiyor. Ziyaret ediyoruz. Dün akşam Mehmet Özışık benden önce gitti. Kendisini ziyaret etti. Yaklaşık iki saat falan Mehmet Özışık'la sohbet ediyorlar. Ve çok böyle gül, gülüyorlar. Yani Süleyman'ın böyle hani kahkaha atacak dermanı yok ama e tabi güldürüyor yani. Eski, eski Süleyman'dan bir şey yok yani. Güldüren o hali devam. Çok zayıf düşmüş. Şimdi Mehmet Özışık'la konuşuyorlar, sohbet ediyorlar, futbol konuşuyorlar. Bu arada e, Beşiktaş-Fenerbahçe maçından bir gün önce dedim ki yarın maçı izledikten sonra sana geleceğim. Dedi ki ya boşuna izleme dedi, yenileceğiz dedi. Ya yok be dedim, yok yok yenileceğiz dedi. Bak dedi yenileceğiz dedi, hiç kendine şey yapma dedi. Ve maalesef dört iki yenildik, hem de on iki kişi, on kişiyle. Bu arada Beşiktaş'ı da tebrik ediyor. Şimdi e, futboldan şuradan buradan biraz şeyi var hala. Zaman zaman böyle e, o yoğun bakımdaki e, sürecin etkisiyle zaman zaman böyle bir kayma var. İlk başlarda daha kötüydü. Farklı bir şey söylüyor. Mesela dün ben yanında otururken dedi ki şöyle soluna baktı. Dedi bu şerefsiz beni hiç rahat bırakmıyor dedi. Dedim ki Süleyman, şeytanın kılığına girip orada seni böyle dürten tipler var. Lanet oku bakayım şeytana. O da lanet olsun şeytana dedi, güldü. Mehmet Özışık e, bununla sohbet etmiş. Demiş ki ya sen biraz yoruldun. Sen bir dinlen. Ben buradayım demiş. Tamam, gözünü kapattı. Mehmet Özışık gidiş o gidiş. Yolda beni arıyor, ben dönüyorum diye. Sonra ben girdim odaya. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedi ki bu gelme saati mi? Yani geç kaldın diyor. Ulan dedim sana mı soracağım ne zaman geleceğimi falan. Böyle bir espriyle başladık. Bu Mehmet Özışık dedi ben izin verme, vermediğim halde beni böyle bırakıp gitmiş dedi.
Ben müsaade etmedim dedi. Bekle beni bak, sıkı sıkı tembih ettim, gitme dedim. Ya dedim işte Mehmet'i kötülüyoruz yani uzaktan. Yok yok öyle deme diyor. Şakalaştık epey. Ve e, ben de iki buçuğa kadar kendisiyle sohbet ettim. E, yavaş yavaş bir takım gerçeklerle yüzleştiğini gördüm. Dedi ki bana dedi isimler sorsana dedi. Kimin adam olduğunu, kimin adam olmadığını açıklayayım dedi sana. Dedim ki Fahrettin Koca. Dedi ki o adam, onun yeri ayrı. Onu sayma. Tamam dedim. Dedim Süleyman Soylu. Dedi ki Allah işini rast getirsin. Geçti. Dedi ki bana Özışık ailesinin yedinci evladı olan benim ağabeyim, senden sonraki ağabeyim olan Adnan Yüce'yi anlat dedi. Adnan Yüce bizim çocukluk arkadaşımız. Adnan Yüce Süleyman Özışık'ı çocukluğunda çok fazla böyle pataküte döven bir adam. Ama kırk yıllık bir arkadaşlığımız var, dostluğumuz var. Bir aile aile düzenimiz var. Ben mesela Ankara'ya gittiğimde başka yerde kalmam. Zaten o da beni bırakmaz. Ee, ben başka yerde kalırsam da kıyamet kopar. O da İstanbul'a geldiğinde başka bir yerde kalamaz. Böyle bir hukukumuz var. Süleyman'ı duyunca kahroldu. Yıkıldı. Ee, abi Süleyman bunu nasıl hissetti, nasıl anladı? Vallahi biz anlatmadık. Yani senin için böyle böyle Adnan böyle yıkıldı, mahvoldu, bitti demedik. Ama dedi ki Adnan Yüce benim yedinci ağabeyim dedi. Özışık ailesinin yedinci ferdi ve senden sonraki ağabeyim dedi. Başka dedim. Dedi ki Tevfik Göksu. Ben söyledim Tevfik Göksu dedim. Bak işte o da adam dedi. Beni çok sever dedi. Beni aradı mı abi dedi. Dedim üç kez. Benim telefonumda da dedi on beş kez aramış.
İşte adamlığını dedi orada ortaya koymuş. Ondan sonra başka siyasetçilerin adını anacak gibi oldum. Dedi ki benle, benle siyasetçileri konuşma abi. Boş ver. Dedi Veys Dinçer'i bana anlat. Nazlı Özışık'ın, e, benim bu da benim kardeşim Veys. Nazlı Özışık'ın Veys Özışık dediği, soyadı Dinçer aslında. Veys Özışık dediği ve ailemizin bir parçası olan güzel bir kardeşim. Onu sordu. Dedi ki geldi dedi hastaneye. Ben dedi daha kendimde bile değildim ama o söz dedi kulağımda hala. Selamünaleyküm, elini öpmeye geldim dedi diyor Veys. Çok etkilendim diyor. Sonra ben gece saat iki gibi Adnan da İngiltere'de, biliyorum İngiltere'de olduğunu. Dedi ki Adnan'ı çok özledim. Çevirdim görüntülüyü, Adnan'ı aradım. Adnan bu tür konularda çok hassas. Ben gece bu saatlerde ararsa mutlaka telefonu açar. Abi görüntülü açtı, dedim selamünaleyküm, aleyküm selam. Bak dedim sana kimi veriyorum. Süleyman Özışık. İkisi karşılıklı ağlamaya başladı mı? Bir muhabbet, bir sevgi. Bana teşekkür ediyor. Süleyman'a bana gösterdi. Görmemişti çünkü. Ondan sonra e, yani şunları niye anlatıyorum? E, Yattığı yerden bir takım hesapları yapıyor. Yattığı yerden kimin dost, kimin düşman olduğunu görüyor, biliyor, hissediyor. Ve o yüzden de soruyor. Tedavisi Perşembe gününden itibaren yoğun bir şekilde devam edecek. Kemoterapi, radyoterapi vesaire devam edecek. Süleyman Özışık zaten on yedi kilo vermişti. Bu yoğun bakımda bir o kadar daha verdi diyebilirim size. Çok zayıf düştü. Zayıf düştüğü için de yoğun bir beslenmeye tabi tutulacak. Bu arada e, fizik tedavi almaya başladı yatakta. Bu arada e, psikolog geldi. Kendisiyle konuşuyor. E, bütün yoğun bakımdan çıkan hastalara böyle bir psikolog tayin ediliyormuş. Anlatılıyormuş. Süreç anlatılıyormuş. Velhasıl kelam bu akşam da e, annemle bir telefon görüşmesi yaptırdım. E tabii o annemle olan diyaloğundan dolayı çok mutlu oldu. Annem de gözyaşları içerisinde e, şifa diledi. Sizin de e, şifa dilemenizi istiyorum, rica ediyorum. Bu arada annem demiş ki, annem sizin yaptığınız her şeyi biliyor arkadaşlar.
Yani yazdıklarınızı, dualarınızı, üzüntülerinizi, Süleyman'ın yoğun bakımdan çıktığı gün attığınız çığlıkları, bunları takip ediyor. Onun için e, onun da bütün duaları sizin için ve Süleyman Özışık için. Anam e, bu videoları takır takır izliyor arkadaşlar. E, gerçekten çok defa konuşuyoruz. Diyor ki yani sizin başka bir aileniz oldu diyor. Evet anacığım diyor. Şöyle diyelim. Siz de amin deyin. Ey merhametlilerin en merhametlisi Yüce Allah'ım. Ya Rabbi, Eyüp Aleyhisselam'a vermiş olduğun şifayı Süleyman Özışık'a da ikram eyle. Ya Rabbi, Eyüp Aleyhisselam'a vermiş olduğun şifayı Süleyman Özışık'ın bedenine de ikram eyle Ya Rabbi. Sen kadirsin. Sen her şeyi bilen, her şeyi görensin Ya Rabbi. Süleyman Özışık'ı torunlarına, torununa kavuştur Ya Rabbi. Senden bu gece bu duamızı kabul etmeni istiyoruz. Allah'ım sen dualarımızı kabul eyle. Amin, amin, amin. Allah razı olsun arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.